ATV'de yayınlanan Müge Anlı'yla Tatlı Sert programıyla yıllardır izleyicisi karşısına çıkan ve ekranların sevilen isimlerinden olan Müge Anlı, canlı yayında özel hayatıyla ilgili bombayı patlattı. Müge Anlı, canlı yayında Şinasi Yüzbaşıoğlu'yla nikah masasına oturacağını açıkladı. ATV'de ekrana getirilen Müge Anlı'yla Tatlı Sert programının sunuculuğunu üstlenen Müge Anlı, canlı yayında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Müge Anlı'yla Tatlı Sert programının Cuma günü sezon finali yapılacağını açıklayan Müge Anlı, evleneceğinin de müjdesini verdi.